Merhaba değerli arkadaşlar, JavaScript derslerine nesneler konusuyla devam ediyoruz. Hemen kodlamaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben burada app.js dosyamı çağırdım. App.js dosyama geleceğim. Nesneleri nerede kullanıyoruz? Aslında her yerde kullanabiliriz. Günlük hayattan örnek verecek olursak. Mesela kişi bir nesne olabilir, araba bir nesne olabilir ya da bilgisayar bir nesne olabilir. Aklınıza gelebilecek her şey bir nesne olabilir arkadaşlar. Bu nesnelerin özellikleri vardır ve de metotları vardır. Özellikleri dediğimiz zaman mesela bir arabayı göz önünde bulunduralım. Arabanın markası olur, modeli olur, ağırlığı olur, rengi olur, üretim yılı olur, yakıt tipi olur. Aynı şekilde metot dediğimiz olay da bunun yapabildiği işlerdir. Mesela arabayı çalıştırabiliriz, sürebiliriz, frene basabiliriz, durdurabiliriz. Aynı şekilde radyoyu açabiliriz, camı açabiliriz. Yapabildiği işler de biz metotlar diyoruz arkadaşlar. Yani bunlar fonksiyonlar aslında. Nesnenin içindeki fonksiyonlara biz metot diyoruz. Kişiden örnek verecek olursak, bir kişinin adı vardır, soyadı vardır, doğum tarihi vardır, cinsiyeti vardır, göz rengi, saç rengi, ten rengi, yani milyon tane özellik sayabilirsiniz. Tüm kişiler için bu özellikler yani aynıdır arkadaşlar. Her insanın, her kişinin, yani her nesnenin bir ismi vardır. Bir soy ismi vardır. Özelliklerin isimleri hep aynıdır. Fakat özelliklerin değerleri her insandan insana değişebilir. Metotlar da aynı şekilde. Bir insanın yapabildiğini bir insan yapamaz. Ama o yapabilirlik şeyine sahiptir diyelim. Daha fazla saçmalamadan bir değişken oluşturalım. Var kişi diyelim mesela. Eşittir. Ben adımı eşitledim artık bu kişi değişkenine. Ve ilkel bir değişken oluşturmak isterim. Bunda sadece adımı girebiliyorum. Ben bir nesne oluşturup tüm özelliklerimi buna girmek istiyorum. Süs parantezlerle oluşturduğum zaman artık ben bir nesneyi oluşturmuş oldum. Console log deyip bu kişiyi ben yazdıracak olursam bu şekilde konsolumda tabi kişiyi değil de yani kişinin tipini yazdıralım. Type of operatörüyle. Bakalım neymiş bu değişkenin tipi. Bakın obje olarak karşıma geldi arkadaşlar. Şu şekilde yaklaştırdığım zaman. Çok güzel. Şimdi ben bu nesneye artık özellikler atamak istiyorum. Değil mi? Mesela ne dedik? İsim dedik. İsim dedikten sonra bu anahtar kelimedir. Çağıracağımız zaman bunlarla çağıracağız arkadaşlar artık. İki nokta üst üste koydum ve string ifade olacaksa tırnaklar içinde, string ifade olmayacaksa tırnak olmadan yapacağız. Soy isim diyelim mesela.
Soy isim de tabii şu iki nokta üst üste olacak. Alışkanlık olmuş artık, her şeyi eşittir koyuyoruz. Virgül dedik. Mesela D tarih diyelim. Doğum tarihi anlamında 1998 diyelim. Aynı şekilde bir de cinsiyet diye bir özellik atayalım. Buna da E desek yeterli olacak. Şimdi çok güzel özellikleri atadık. 4 tane özellik atadık bu nesneye, değil mi? Bu nesnenin özelliklerine ben nasıl ulaşacağım? Önce console log'da bu nesneyi bir yazdıralım. Nasıl gelecek karşımıza, buna bir bakalım. Sayfayı yenilediğimde bakın şu şekilde geldi. Cinsiyet, doğum tarihi, isim ve soy isim olarak. Biraz şöyle uzaklaştıralım. Ben bu kişinin herhangi bir özelliğine ulaşmak için nokta özelliğin ismini yazmam gerekiyor. Engin mesela. Şu şekilde sayfayı yenilediğimde bakın nesnenin ben özelliğini yazdım. Değil mi? Bunu aynı şekilde nokta kullanmadan şu köşeli parantezlerle de tırnak içerisinde mesela soy ismi de yazabilirim. Şu şekilde soy ismi geldi buraya. Doğum tarihinde yazabilirim. Bunun değeri string ifade değil, integer değer. Fakat burada gene aynı şekilde tırnak içinde yazmam gerekiyor. Bakın bu da 1998 olarak geldi. Zaten renginin farklı geldiğini görüyorsunuz integer olduğu için. Şimdi bunları oluşturduktan sonra arkadaşlar metot oluşturmaya biz bir geçelim. Metodu nasıl oluşturacağız? Metot dediğimiz olay aslında bir fonksiyon. Mesela yaş diyelim ya da önce full name diyelim. Daha iyi anlayalım. Full name dedim ben. Function diyorum. Bir önceki dersimizde fonksiyon oluşturmayı öğrenmiştik. Fonksiyon diyorduk. Fonksiyonun ismini yazıyorduk buraya. Şu şekilde parantezlerimizi açıp kapatıp süslü parantezlerimizi açıyorduk ve fonksiyon kodlarımız bunun içerisine giriyordu. Fakat burada bu fonksiyon ismini yazmamıza gerek yok. Zaten bu fonksiyon ismi şu full name arkadaşlar. Ben bu metotta artık burası bir metottur. Bu metotta ben değer döndürmek istiyorum. Bunu da return anahtar kelimesiyle yapıyorum. Fonksiyonun içinde döndürmek istediğim değeri. Burada ne olacak? İsim artı bir karakter boşluk artı soy isim olacak, değil mi? Fakat ben bunu böyle yazamam. Bunu böyle yazmak için mesela bu ismi nasıl çağırıyorduk? Kişi nokta isim olarak, özelliğin ismi olarak çağırıyorduk, değil mi? Burada direkt bu nesnenin ismini yazmadan şöyle this dersem bu this ne ifade ediyor? Bu this bulunduğu nesne içindeki nesneyi ifade ediyor. Artık yani bu this yazmamla kişi yazmam aynı şey arkadaşlar. This yazdığınızda daha düzenli bir kod yapısına ulaşırsınız.
Bunu yazdıktan sonra artık ben full name'im, yani adımın hepsini yazdırmak istiyorum. Kişi dedim, nokta full name diyeceğim. Ve bir bakalım düzgün çalışacak mı bu şekilde. Çünkü bu bir metot, özellik değil. Bakın direkt bu fonksiyonun kendisini yazdırdı. Halbuki ben onun içindeki değeri istiyorum. Bunun için aynı fonksiyon çağırır gibi parantezimizi açıp kapatacağız. Zaten renginde değiştiğini görebilirsiniz. Artık metodumu çağırdım ve burada benim adım ve soyadım birleşmiş şekilde arada da bir karakter boşlukla buraya geldi. Çok güzel. Şimdi bir de bir metot daha oluşturalım. Bunda da yaşımızı hesaplatalım. Function diyelim. Parametre almasın gene. Gene return ile bir değer döndürtelim. Mantık nedir? Bulunduğumuz yıldan 2020'den burada nedir? 1998'i çıkartacağız. Aslında yaşımızı belirledik şu an. Fakat bunlar dinamik değil. Şu sene olayını bu derste göstermeyeceğim. Bunu da ileriki zamanlarda dinamik olarak oluşturabiliriz. Tarih sınıfıyla. Fakat bunu biz şimdi this nokta d tarih diyerek bu şekilde buradan direkt çektik. Neden direkt 1998 yazmadık buraya? Çünkü ileriki seviyelere siz ulaştığınız zaman buradaki doğum tarihi değişkenlik gösterecektir. Siz bu değerleri kullanıcıdan alabilirsiniz. Bir sınıf oluşturabilirsiniz ve bunun doğum tarihini bilemezsiniz doğal olarak. Yani değişkenlik gösterecektir. Mantığını anlamayabilirsiniz şu an için. Çünkü yeni yeni öğreniyorsunuz. Sadece şu yaptığım şekilde yapmanız yeterli olacaktır. Aynı şekilde ben geldim. Bu yaşıma ulaşmak istiyorum. Konsola geldim ve bakın bana 23 değerini verdi. Tamam. Güzeldir. Olayımız bu kadar arkadaşlar. Nesneler dediğimiz olaylar bu kadar. Nesne oluşturuyoruz, özellik oluşturuyoruz. Özellikleri bir değerlere atıyoruz. Aynı şekilde metotlar oluşturuyoruz. Yani bu sınıfa ait fonksiyonlar. Mesela burada bir fonksiyon var değil mi? Full name adında. Ben bunu normal bir fonksiyon gibi sınıfa ait değil gibi çağırırsam mesela full name bana hata verecektir arkadaşlar. Konsola geldim. Bakın gördüğünüz gibi hatamızı burada aldık. Full name is not defined. Yani full name tanımlanmamıştır diyor. Halbuki biz tanımladık. Buraya sadece bizim sınıfa ait olduğunu belirlememiz lazım. Hatta zaten şöyle yapalım bir. Bunun fonksiyon olduğunu da söyleyelim. Bakın gene aynı hatayı verdi. Full name is not defined. Bunun ben kişi sınıfına ait olduğunu söyleyecek olursam bu artık fonksiyonu çalıştıracaktır. Bakın bunu da çalıştırdı. Diğer derste görüşmek üzere. İyi kodlamalar.